Okulun birinde iki tane çocuk varmış. Bu çocuklar çok güzel arkadaşlarmış. Bu arkadaşları okuldaki herkes tanırmış. Çok meşhurlarmış. Bu meşhur arkadaşların ismi varmış. Onlara herkes zıt arkadaşlar dermiş. Zıt arkadaşlar birbirlerinin yaptıklarını tersini yaparmış. Biri merdivenden aşağı indiğinde diğeri yukarı çıkarmış. Biri sınıfa girdiğinde ay sınıfımız çok sıcak dermiş Tuğçe gibi. Diğeri de dondum sınıfımız çok soğuk dermiş Leyla gibi. Bir tanesi yaz gelsin artık dondurmalar yiyelim, dışarıda gezelim, eğlenelim dermiş. Diğeri de kış dursun hep kış olsun kar topu oynayalım, kardan adam yapalım dermiş. Biri gülse diğeri hemen ağlarmış. Biri mutlu olduğunda diğeri üzgün olurmuş. Biri kapının kapalı olmasını istediğinde diğeri kapıyı hemen açarmış. Biri hızlı hızlı yürümeye başladığında diğeri ise yavaş adımlarla yürümeye başlarmış. Bir tanesi aydınlık olsun, güzelce ders çalışayım, ödevlerimi yapayım, kitap okuyayım derken diğeri de aman karanlık olsun da gözüm ağrımasın dermiş. Bir tanesi yaz mevsiminde çok fazla dondurma yemeyi severmiş. Diğeri de az yemeği tüketmeyi severmiş. Çünkü boğazının ağrımasından endişe edermiş. Bir tanesi büyük toplarla oynamayı severken diğeri küçük topla oynamayı severmiş. Bir tanesi yaşlılarla sohbet etmeyi çok severken diğeri ise gençlerle sohbet etmeyi, oyun oynamayı daha çok severmiş. Bir tanesi yumuşak yerlere oturup hoplayıp zıplamayı çok severken diğeri sert yerlerde oturmak istermiş. Bu farklılıklarla günler, haftalar, aylar, yıllar geçmiş ve en sonunda bir şeyi fark etmişler. Fark ettikleri şey hepinizin bildiği bir şey. Bizim farklılıklarımızın aslında en büyük zenginliğimiz olduğudur. Mesela gökkuşağı. Birbirinden farklı farklı renkler var ama hep birlikte bir araya geldiğinde bize çok güzel bir renk cümbüşü sunarlar ve hiçbirisi birbirine dönüşmek zorunda değildir. O renkler o şekilde ayrı ayrı güzeldir. Burada da gördüğümüz gibi yapbozun farklı parçaları var, farklı renklerde, farklı şekillerde ama bir araya geldiğinde güzel bir desen, güzel bir motif oluşturuyor. Dünyadaki tüm insanların da farklı özellikleri, güzellikleri vardır. Bir arada yaşayarak yapbozun parçaları gibi hep birlikte bir araya geldiğimizde farklı bir bütün, güzel bir bütün oluşturmuş oluruz. Birbirinin karşıtı ya da tersi olan kelimelerdir. Ama burada şunu unutmamamız gerekiyor. Her kelimenin zıt anlamlısı yoktur. Birkaç örnekle daha iyi anlamanızı sağlamak istiyorum. Örneğin burada bir bina görüyoruz. Bu bina boyaları dökülmüş, camları kırılmış, eski bir bina. Peki bunun zıt anlamlısı, yani tersi hangisidir? Evet, tersi, zıt anlamlısı yeni. Bakın burada gördüğünüz gibi camlar, pencereler, kapılar, boyalar hepsi birbirinden güzel. Yeni, pırıl pırıl duruyor.
Birkaç örnekle daha pekiştirmek istiyorum. Önce sol üstteki resme bakalım. Burada bir çocuk görüyoruz. Önündeki her şeyi yemiş ve çok fazla yemiş ve karnı tok. Gördüğünüz gibi tok. Peki tok kelimesinin zıt anlamı nedir? Aç. Karnım tok, karnım aç. Burada bir bebek görüyoruz, oyuncak bebek resmi. Güzel bir oyuncak bebek resmi. Tersi çirkin. Burada şekerler görüyoruz. Şekerler tatlıdır. Bunun tersi nedir? Acı. Zıt anlamlısı acı. Burada kurabiyeler görüyoruz. Taze taze kurabiyeler. Peki bunun zıt anlamlısı nedir? Bayat. Bayat kurabiye, taze kurabiye. Şimdi hep birlikte bir oyun oynamak istiyorum. Burada boş bardak ve dolu bardak görüyoruz. Uzun kalem, kısa kalem. Burada yaz mevsimini görüyorum. Burada kış mevsimini görüyorum. Karlar var. Burada da eski bir oyuncak görüyorum ve yeni bir oyuncak görüyorum. Eski oyuncağın içindeki pamukları çıkmış. Öncelikle eşleştirme yapmam gerekiyor. Boş ve dolu. Hemen buldum buradan. Yerleştirdim. Burada uzun ve kısa var. Neredeymiş uzun ve kısa? Eski yeni, yaz, kış, uzun kısa. Evet buldum. Uzun kısayı da yerine yerleştirdim. Gelelim yaz ve kış mevsiminin olduğu resmi. Burada da hemen onu yerleştirelim. Yaz ve kış. Oyuncaklarımızda da bu kaldığına göre eski, yeni. Bakın doğru oldu. Tebrikler. Başardın. Bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Bir sözcüğün sonuna m ya da ma eklediğimizde sözcüğe zıt anlam değil, olumsuzluk anlamı katmış oluruz. Ne demek istiyorsun öğretmenim? Hemen açıklayayım sizlere. Sözcüğümüz gitmek olsun. Gitmek sözcüğünün zıt anlamlısı yani tersi gitmemek midir? Hayır. Gitmek sözcüğünün zıt anlamlısı gelmek kelimesidir. Gitmek, gelmek. Oturmak sözcüğünün zıt anlamlısı oturmamak mıdır? Hayır, bu bunun olumsuz halidir. Ama bunun zıt anlamlısı yani tersi kalkmaktır. Almak sözcüğünün zıt anlamlısı almamak değildir. Almamak sözcüğü onun olumsuz halidir. Zıt anlamlısı ise vermektir. Aşağıdaki cümlelerdeki boşluklara altı çizili sözcüklerin zıt anlamlarını yazınız. Dedem yaşlıdır, abim ise gençtir. Aşağıdaki örneği inceleyiniz. Sözcükleri karşıt yani zıt anlamlarıyla eşleştiriniz. Güzel, zıt anlamlısı ise çirkin. Aşağıdaki soruların cevaplarını bulmacaya yerleştiriniz. Bulmacadaki mavi renkli bölmelere yazılan harfleri sırayla şifreye yazarak Murat'ın yaşadığı ülkeyi bulunuz.
Öğretmenim.
Efendim?
Türkiye, şimdi Türkiye.
Ama sıramı beklemedin. Bütün planlarımı bozdun.
Evet öğretmenim, Türkiye.
Eyvah. Eyvah. Hemen fark ettiniz mi?
Türkiye.
Mikrofonlarım kapalı. Çok az kaldı çocuklar.
Tamam.
Deyince sizlere söz hakkı vereceğim. Hepinizi seviyorum.